Evet, ne oynuyoruz bugün Arda abisinin bir tane. <laughs> Şunun tatlılığına bakın. Siz söyleyin şimdi.
Saklambaç.
Saklambaç oynayacağız. Evet, sizi biraz canlı görmek istiyorum.
Arda bize şu kadarcık bir küçük.
Sayıyorum Buse'cim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 7, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Defne gördüm. <laughs> Sobe. <laughs> Sobe. Efendim Senay. Alabilirsin ben. Buse sobeledi. <laughs> Defne ebe. Defne'yi sobeledim.
Kaça kadar? 40.
Defne de 30 olsun. Defne 30'a kadar. Hadi say. Defne sayıyor arkadaşlar şimdi. Sobelayacağım arkadaşlar.
Gördüm.
Hayır. Defne.
Sobe sobe sobe.
Keşke başka yere saklansaydım. Buse kaldı. Acaba Buse ablan nerede? Ben de bilmiyorum. Bakmadım nereye saklandığına ya. Acaba nerede?
Çıksaydı.
Çıksaydın sobelerdin.
Sobe sobe sobe.
Efendim. Ben ebeyim şimdi çünkü beni gördün önce. Bir dakika geliyorum.
Merhaba Ceren abla.
Dur. Dur ben abla.
Almayın Deniz.
Ben onu kaldırayım.
Onu sen yok et ablam, cebine al.
Teşekkürler Benhar abla.
Gidelim. Git. Git.
Bir dakika. Sayacağım.
Ayağa kalk bakayım.
Evet, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Biri saklandı arkadaşlar. Buse gördüm. Sabe. Acaba Defne nerede? Defne gördüm. <laughs> Defne beni son.
Sobe.
Arven hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç gündür yoksun burada?
Hadi son bir tur daha saklambaç oynuyoruz, sonra yakar top oynuyoruz, tamam mı?
Yaşasın.
Katılacağım mı saklambaça?
Tabii ki de. Kaç gündür dediğin 2 gün. Anlamadım.
Hadi sayıyorum, hazır mısınız? Arven'i bekleyelim mi? Arven gelsin. Sayıyorum. Sonra yakar top oynayalım, ondan sonra yerden sok oynayalım. Sayıyorum Arven.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25.
Tamam dedi.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bir dakika.
Bak. Sobe.
Ya sobelendim.
Ben sobe dedim.
Defne gördüm. Sabe. Şimdi arka, Buse kaldı, bir de Arven kaldı. Defne.
Buse gördüm. Arven seni de gördüm. Buse sobe. Arven daha sobelemedim. Şimdi senin için bir tur daha mı saklambaç oynayalım, yakar top mu oynayalım?
Yakar top saklambaç değil.
Ha. Evet. Şimdi yakar top oynayacağız Arda Ersin bir tane de. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Sizin olmanız yeter ya.